Ha? Lay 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 lay. La la lay lay lay. La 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 lay. La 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 lay. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba Leli.
Ne harika bir gün, öyle değil mi?
Evet.
Liko'yu gördünüz mü nerelerde?
Görmedik.
Liko neredesin?
Buradayım.
Ay Liko yine mi? Hı.
He, ama da kokteyl Leli.
Hep böyle korkutacak mısın sen beni?
Hı? <laughs> Ama yüzün çok komik oluyor Leli.
Hı?
Ne yapayım?
Görürsün sen. Heh.
Aa, küstüm mü Leli?
Hayır küsmedim, seni kandırdım.
Peki öyle olsun. Bugün ne oynayacağız acaba?
Ay bilmiyorum Liko. Kılavuzu çağırıp hemen soralım.
Hadi oturmak yok. Kılavuz uyandırma şarkımızı hep beraber söyleyelim.
Hadi.
Hı, ay.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Kılavuzu görüyor musunuz arkadaşlar?
Ben gördüm. Siz de kılavuzun nerede olduğunu görüyor musunuz?
Evet, işte orada.
Ha harikasınız, doğru. Kılavuz orada.
Uyan kılavuz.
Aa, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Leli ile Liko beni mi çağırdı? <laughs> Aa, güzel, hemen gidelim o zaman. Buralardan biri beni çağırdı galiba.
Ha? Yaşasın, kılavuz geldi, kılavuz geldi.
Hoş geldin kılavuz. Bugünkü oyunumuzu seçelim mi hemen?
Bana hoş geldin şarkımızı söylemezseniz oyun moyun seçmem.
Ha? Ha hadi arkadaşlar, kılavuza hoş geldin şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Evet, oyun seçimini başlatıyorum. Çok heyecanlıyım.
Ay
Ay.
Ve işte bugünkü oyunumuz sıralama oyunu.
Hı?
Hı?
Sıralama oyunu bu.
Ay, sıralama oyunu nasıl oynanıyor kılavuz?
Şimdi labirentte ikiniz için de özel hazırlanmış iki oyun panosu bulacaksınız.
Ay, oyun panosuna bayılırım.
Ben de ben de.
Oyun panosunda dört tane kart göreceksiniz. Kartların üzerinde gördüklerinizi Leli sen büyükten küçüğe, Liko sen de küçükten büyüğe doğru.
Sıralayacağız.
Sıralayacağız.
Evet bildiniz. Sıralamanız bitince de panodaki doğrulama düğmesine basıp doğru sıralayıp sıralamadığınızı öğreneceksiniz.
Harikaymış kılavuz.
Bayıldım.
Hazırsanız labirente gidelim.
Hadi.
<laughs> Ve
Üç, iki,
Üç, iki,
bir, başla.
bir.
Kum saati akıyor.
kısa akıyor.
Unutma Liko, küçükten büyüğe doğru sıralayacaksın.
Tamam Leli, başarılar.
Aa, işte oyun panosunu buldum. Ve kartlarda harika meyveler var. Bir erik, bir kavun, bir elma ve de bir karpuz. Ay, hepsine de bayılırım. Siz de meyve sever misiniz arkadaşlar?
Evet.
Harika. Şimdi bakalım bakalım. Ben bu meyveleri büyükten küçüğe sıralayacaktım değil mi?
Evet.
Peki o zaman bu meyvelerin en büyüğü hangisi beraber bulalım. Olur mu?
Tamam Leli.
Hmm, sizce en büyüğü hangisi?
Karpuz.
Doğru. Buradaki en büyük meyve karpuz. Bakalım bakalım. Karpuzdan sonra en büyük meyve hangisi arkadaşlar?
Kavun.
Aha, doğru, kavun, yaşasın. Geriye elma ve erik kaldı. Sizce elma mı daha büyük, erik mi arkadaşlar?
Elma.
Doğru, elma. O zaman en küçüğü de erik. Yaşasın, bitti. Ay, bakalım doğru yapmış mıyız? İşte büyükten küçüğe doğru dizdiğimiz meyveler. Karpuz en büyük. Sonra kavun, sonra elma, sonra da erik. Şimdi doğrulama düğmesine basıyorum arkadaşlar. Bakalım doğru dizmiş miyiz? Ay, Yaşasın, yaşasın, başardık. Büyükten küçüğe doğru sıralamayı başardık. Sizin yardımınızla arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ay Liko ne yaptı acaba?
Hmm. Leli büyükten küçüğe doğru sıralayacaktı. Ben ne yapacaktım? Ay, unuttum. Kılavuz neredesin?
Geldim Liko.
Hı?
Sen de Leli'nin yaptığının tam tersini yapacaktın.
Ay çok yaşa. Leli büyükten küçüğe sıraladığı ise bunun tam tersi küçükten büyüğe sıralamaktır. He, sağ ol kılavuz. Şimdi burada bir sürü hayvan var. Bu hayvanların en küçüğü sizce hangisidir arkadaşlar? İnek mi? Kedi mi? Maymun mu? Kuş mu? Tamam, kuşu koyuyorum en başa. Şimdi, şimdi kalanlardan en küçük hangisi?
Hadi Liko, kum saati akıyor.
Hı? Ay, zaman daralıyor. Hadi arkadaşlar, hangisi?
Kedi!
Doğru, kuş en küçük. Kedi ondan birazcık daha büyük.
Çok iyi gidiyorsunuz Liko ama biraz hızlanman lazım.
Tamam tamam kılavuz. Arkadaşlar iki tane kaldı. Bence inek maymundan daha büyük. O zaman ineği, sonra da maymunu yapıştırıyorum. İşte oldu. Hem de çok güzel oldu. Küçükten büyüğe doğru dizmiş olduk.
Şimdi doğrulama düğmesine bas Liko. Bakalım doğru dizmiş misin?
Tamam. Ay, galiba doğru dizdik. Hı, ay. Aa. Hı?
Ne oldu Liko?
Doğrulama düğmesi yanlış dizdiğimi söylüyor.
Ha. Aa.
Son on beş saniye.
Ay.
Ay.
Hemen yanlışı bulup düzeltmeliyiz Liko.
on dört,
Arkadaşlar, inek için doğrulama düğmesi yanlış diyor.
on üç,
Sizce maymun mu daha küçük, inek mi?
on iki,
Ay.
Hı? Aa, doğru ya.
on bir, on, dokuz,
İnek daha küçük demişim. Yanlışı gördüm şimdi.
Hadi Liko çabuk ol.
Tamam Leli, değiştiriyorum şimdi.
sekiz,
Maymun buraya.
yedi, altı, beş,
İnek ise en sona. Çünkü inek maymundan büyük.
Hadi şimdi doğrulama düğmesine bas bakalım, doğru mu dizmişsin?
dört, üç,
Bastım.
iki,
Ay.
bir, sıfır.
Ha, yaşasın.
Başardık.
Çok eğlenceliydi. <laughs>
Salla salla çalkala dansımızı yapalım o zaman. Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Arkadaşlar tekrar hep birlikte.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bugün bize yardım ettiğiniz için tekrar teşekkürler. Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum.
Bir sonraki oyunumuzda yine gelin olur mu?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Yavrum gitti gitti. Güzel yavrucuğum. Oy, oy, evladım.
Cucu.
Küçük yavrum neredesin anne?
Bir anne yavrusunu kaybetmiş.
Nerede? Bulamıyorum seni.
Duyuyor musun?
Duyuyorum Pisi.
Ona yardım etmek istiyorum. Ama onu göremiyorum Cucu.
Yavrum gitti.
Merhaba. Beni duyuyor musunuz?
Ha, duyuyorum. Siz de kimsiniz?
Benim adım Pisi. Size yardım etmek istiyorum ama sizi göremiyorum. Siz kimsiniz acaba?
Ben bir karıncayım. Çok küçük olduğum için beni göremiyorsunuz sanırım. Buradayım aslında.
Hani nerede?
Buradayım, burada.
Sizi göremiyorum.
Yavrum kayboldu Pisi. Ne olur bana yardım et. O benden de küçük.
Ne oldu Pisi?
Bir koku alıyorum çocuğu.
Ne kokusu?
Sanki kara karga buraya geliyor.
Gak, gak. Ha? Neden ağlıyorsun Pisi? Ha?
Burada bir karınca var kara karga. Yavrusunu kaybetmiş. Ama kendisi de yavrusu da o kadar küçük ki. Bu çimenlerin arasında göremiyorum. Ona yardım etmek istiyorum ama...
Yapma ya. Ne yapsak ki?
Sen yukarıdan bir baksan belki görürsün karınca ve yavrusunu.
Ha? Yok, yok ya ben bakmam. Ne bakacağım? Bakmam, bakmam.
Ay! Ha?
Ben karıncayı bulamam. Ama sen bu büyüteci kullanarak onları bulabilirsin bence Gak. Bulunca benden de selam söyle Gak.
Büyüteç mi?
Evet Pisicim, bu bir büyüteç.
Büyüteç nedir çocuğu?
Büyüteç üzerine koyup baktığımız cisimleri olduklarından daha büyük ve daha ayrıntılı bir şekilde görmemizi sağlayan camdan bir mercektir Pisi. Onun yardımıyla her şeyi daha büyük görebiliriz. Böylece anne karıncayı bu büyüteçle görebilirsin.
Hehe, yaşasın. Hayatıma hoş geldin büyüteç. Hemen anne karıncayı bulayım. Karınca kardeş burada mısın?
Aa, buradayım Pisi. Sesime doğru gel bak. Buradayım. Kırmızı çiçeğin üstündeyim burada.
Ha. Ha? Aha. Hmm. Aa, işte gördüm seni anne karınca. Bir koku alıyorum. Pan geliyor cucu.
Amanın!
Ne oldu Pan?
He? Aslında bugün hiçbir şey olmadı Pisi. Bugün telaş edeceğim hiçbir şey olmadı açıkçası. Sen ne yapıyorsun? O elindeki ne? He?
Bak bu bir büyüteç. Her şeyi büyük gösteren bir cam aslında. Çok küçük şeyleri rahatlıkla görmemizi sağlıyor. Bak burada bir anne karınca var.
Merhaba.
Merhaba. Karınca neden ağlıyor Pisi?
Yavrusunu kaybetmiş, onu bulamıyor Pan.
Amanın dostlar, yetişin. Karınca yavrusunu kaybetmiş.
Sakin ol Pan. Şimdi bu büyüteçle etrafa bakarak yavrusunu bulmaya yardım edeceğiz.
Hı? Bu harika bir fikir. Hadi arayalım.
Oho, çok teşekkür ederim size. Benim yavrum küçük, mavi bir karınca. Kafasında da kırmızı bir noktası var Pisi.
Tamam karınca anne. Merak etme, onu mutlaka bulacağız. Hadi Pan gel.
Hı.
Ne oldu Pan?
Keşke benim de bir büyütecim olsaydı. Ben nasıl arayacağım ki böyle?
Doğru ya. Keşke senin de bir büyütecin olsaydı.
Hadi bulun artık şu yavruyu gak. Görelim annesiyle kavuştuğunu gak.
Sen de bizimle aramak ister misin kara karga?
Ne? Ben mi? Sizinle mi? Yok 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 yok. Hayır, siz arayın ben aramam, siz arayın ben aramam, siz arayın. Yok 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 yok. Benim hiç işim olmaz böyle şeylerle bak.
İşte benim de bir büyütecim var artık Pisi.
İşte sorunu çözdük artık Pan.
İnanamıyorum. Kara karga gerçekten bize yardım mı etti?
O aslında iyi kalpli bir karga Pan. Sadece birazcık yaramaz.
Yavrumu buldunuz mu Pisi?
Şimdi bulacağız karınca anne, merak etme.
Hadi o zaman bulalım şu küçük karıncayı. Gel, gel, buldum buldum.
He geldim. Ama bu mavi değil ki Pan. Biz mavi bir karınca arıyoruz. Kafasında da bir kırmızı noktası olacak.
Tamam, aramaya devam edelim.
Ha?
Ha bak Pan. Aa, demek karga da arıyor yavru karıncayı Pisi. Hı?
Merhaba kara karga.
Ay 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 ay.
Sen de mi yavru karıncayı arıyordun yoksa?
Yok canım, ne araması? Ben öyle dolanıyordum buralarda. Bak.
Biz de bir türlü bulamadık yavru karıncayı da.
Hı? Akşam olacak birazdan da.
Bak.
Hı?
Ha? Bak. Ha? Aa, hmm. Tamam tamam. Şurada görüyorum kırmızı bir nokta. Bir bakın bence. Sanki yavru orada. Kak kak kak.
Koş bana şuraya gösterdi. Evet. Bak mavi ve kafasında kırmızı nokta var.
Ha? Merhaba yavru karınca.
Yaşasın yavru karıncayı bulduk. Ay çok korkmuş.
Korkma, seni annene götüreceğiz yavru karınca.
Hadi gel korkma.
Yavrum hala yok yavrum. Neredesin oğlum?
Anne karınca, anne karınca.
İşte yavru karıncayı bulduk.
Ha? Şükürler olsun. Canım oğlum benim, yakışıklım benim. Ama nasıl buldunuz oğlumu Pisi?
Tabii ki büyüteç ve iyi kalpli kara karga sayesinde.
Yaşasın büyüteç.
Yaşasın büyüteç.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? El arabasına mı? Büyütece mi? Pusulaya mı? <laughs> Doğru, büyütece. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir büyüteç çizin. <laughs>